Hepinize merhaba arkadaşlar. Game Türk Two'nun yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte FS16'ya kaldığımız yerden devam ediyor. En son hatırlıyorsanız yün falan satmaya gitmiştik. Birkaç bir şey yapıyorduk. Bugün gene kaldığımız yerden devam edecek. Şimdi şurada bir tane ağacımız kalmıştı. Onu da bir alak. Tamam. Bunu da aldık. Gidelim şunu da satak hemen hızlıca. Şu anda aktif paramız 60.000 paramız var. İyi para. Bu parayı gene kullanırız. Şu biçerinin tırnan işim bitti. Şu tırı ben bir götüreyim şuraya. Şu tırı kullanacağım nasıl olsa bir yerde. Şöyle nasıl diyeyim? Hızlı ulaşabileceğim bir yere koyayım. Ya şuraya koyayım ya. Şurada tam oluyor. Her zamanki yerine koyayım ha. Tamam. Gel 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 gel. Geri gel biraz. Tamam. Senin burayı sürme işin bitmiş. Şu en başa alayım seni. Şu öbür tarlayı da hemen bir bitirsin. Ondan sonra buna geçerik. Bu arada burada da ağaçlar varmış ha. Yani bunları da alabilirmiştik aslında. Tamam, sen burayı toplayacaksın. Sen yünleri sattın. Paramız ne kadar olmuş? 144.000. 60.000'de şeye gelmiştik daha. Şuradaki ağaçları ben bir keseyim. Şu tarafta da ağaçlar var. Şuradaki ağaçlar da gene işimizi görecek. Yani kesebildiğimiz kadar ağaç kesmeye çalışacak işte. Al hemen şunu da. Tamam. Bizimki hemen götürsün, odunları satsın gelsin. Tarlaların falan olmasını bekliyor. Bu da burayı bitirmiş. Sen de bir götüreyim, önce bir koyun yerine bir boşaltak. Kalanını zaten süt yerine boşaltacak. Sütten ne kadar para gelecek onu hiç bilmiyorum ama yünden güzel para geliyor. FS16'yı bitirdikten sonra FS18'e geçeceğim. FS18 bence daha uzun olur. FS18 serisi. Ya böyle FS oyunlarını oynamak istiyorum. İleride eğer bir tablet falan alırsam ya da daha iyi bir telefon alırsam da FS20 yapmak istiyorum. Bu FS20'de yaparız gene. Ya bu kadar boşalttı. İyi. Olsun. Bu da iyi. Odunları da satılıyor. Odunları da satsın gelsin bizimki hemen. Boşalt bunu da buraya.
Ne kadarını boşaltacağım? Bu kadarını boşalttı. Tamam. Bu kalsın burada o zaman. Biz daha sonra gelir gelir buraya boşaltırız. Araya gitmesin yoksa. En olmadı fazla geleni satarım ya. Çok da şey değil yani. Şunu hemen bir takayım. Tamam. Ekime geçerik birazdan. Seni şuraya alıyorum. Biçerin haznesi dolmak üzere. Tamam. Biçerin haznesi doldu dolacak neredeyse. Son turda büyük ihtimal dolacak. Yapabileceğim başka bir şey var mı? Kayıt kaç dakika olmuş lan? Kayıt 3 dakika olmuş. Bu bölümü de kısa yapayım o zaman ya. Çünkü yapacak bir şey yok hakikaten. Ne yapayım, mecbur kısa yapıyorum. Ama sonraki bölümü gene bir 6-7 dakika yapacağım. Evet o zaman arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atıp abone olarak kanalıma destek olabilirsiniz. Bu sırada daha çok video gelmesini istiyorsanız ne yapmanız gerektiğini zaten biliyorsunuz. Ramazan ayı boyunca full gelecek. Ama Ramazan'dan sonra da gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atarsanız yeterli olacak. Ben kaçıyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ramazanınız da mübarek olsun. İnşallah daha güzel Ramazanlarınız da olur. Hadi ben kaçtım.